Bugün sizlerle şu yukarı kadar uzanan şeyi, yani böyle bunu kastetmiyorum. Yukarıdaki yere kadar gitmeye çalışacağız. Oyun bekleyin bir. Oyunun sesini biraz kısalım. Al kardeş. İki dakika şöyle açalım. Ya bir durun da bu oyunun sesini kısayım ben uç. Hop. Şu olur. Ya. Ya ses sıfıra indir gözünü seveyim ya. Evet arkadaşlar. Burada böyle bir gizli geçit var. Buradan çık çıkasım var ama sizin için oradan çıkmayacağım. Buradan gideceğiz. Yani en en baştan. Burada böyle gizli yerler var. İsterseniz yani. Bu oyuna beş yüz altmış iki bin dokuz yüz dokuz şaka yaptım. Bu oyuna on beğeni gelirse on beğeni gelirse böyle şunun gibi gizli yerlere gideceğiz ve böyle şeyler kazanacağız. Evet ama bazı adamlar beni sinir ediyor. Anan. Ya ben vurmadım ya. Freddy, Freddy Fazbear. Evet arkadaşlar beni Arkadaşlar o adam bize vurduğu için geliyoruz, buradan çıkıyoruz. Adam vurdu bana ne aga, ben buradaydım. Bana vuranın ben ebesinin an... Sunucu, şu an gidip sunucu oluşturup şey yapasım var ya. Tek başıma böyle oynayasım var. Ya. Ya çok adam yüzünden aşağı düştüm. Hadi hadi. O beni aşağı atan adam var ya. Şu an ben o adamın var ya öyle bir söveyim ki an anasından götüsüne kadar. Öyle bir söveyim ki sülalesine kadar. Ananı ecemmi vurmayın yarram. Küçük. Vurma be. Ne taşıyorsunuz gittin anasını hadi. Bu taşıyorsun. Ananızı gerçekten ananızı edeceğim ha, öyle edeceğim. Bana atan var ya ebesinin. Ayağa kalk çabuk çabuk çabuk, Allah kahretsin senin ananın. Ananın senin, senin ananın senin ananın. Arkadaşlar ben şu ananız hepinizin hepinizin edeyim, yeminle hepinize edeyim.
Götükler! Ananı yiyeceğim sizin ya. Bir durun be. İki dakika çıkacağız zaten. Video çekiyorum. Videomun da uzun olmasını istemiyorum. O orospu çocuğu piçlerin yüzünden. Ya ara. Az kaldı. Az kaldı, ben çok pis söveceğim. Ben çok pis söveceğim. Az kaldı yani, şu kadarcık mesafe kaldı şu an. Oy! Vuramadım, vuramadım. Koş, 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 koş. Hop, hop, bom, bom. Tam gelemiyor değil mi? Evet, gelemiyor piç. Anasını sikeyim ya. Arka arkaya beş yüz tane adam geliyor. Ha, bu da buraya pusu oldu. Allah kahretsin. Oradan gitmeyecek burada. Ben yüzde yüz eminim. Ben oraya gelince şaktadak basacak. Hadi. Ananı sikeyim senin. Senin an... Ebenin a**ayım senin. Senin enin ayım. Yok arkadaşlar, ben deli oluyorum, deli. Biraz daha şey olursa aklımı kaçıracağım. O seviyeye geldim. Ananı sikeyim senin. Senin ananı sikeyim. Senin elektrik im. Ramın başı. Bu son denemem. Bu denemede olmazsa ben çıkacağım, sunucu oluşturacağım yani. Aç. Ya siktirin gidin gözünüzü. Elime çok... Yok olsaydı var ya, yemin söverdim. Hem de öyle böyle. Ya siktirin gidin ya. Bitti lan. Benim şeyim var mı? Yok aman. Lan. Kapat. Kapat. Kapat şunu. Ya ebenizi koyacağım hepinizin he. Yok arkadaşlar, ben ben video çekemeyeceğim yani. Öyle bir seviyeye geldim ya. Video çekemiyorum. Anasını satayım. Her bok, her yerden bir bok geliyor. Ya vurma vurma. Böyle şeyim ben var ya. Ta ebesinden anasına kadar söveyim anam. Ya sunucuda ananı s- Gerçekten öyle oldum. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Ya da bit bitmedi lan. Biz bu oyuna devam. Of, nasıl kurtlattım ama cort cort. İnşallah o düşündüğüm şeyler de gitmiyordur. Evet gidiyormuş. O hariç. Ya orospu çocuğu hala mı orada? Ya sikim ya sikim. Hadi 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 gayret. Hadi gayret bana. İyiyim. Ben galiba başaramayacağım arkadaşlar ya. Videoyu burada sona erdiririm he. Şaka değil. Erdiririm. Ya, şaka değil. Ne oldu? Ha, götüne koydum değil mi senin? Senin götüne koydum ama. Hocamın çocuğu. Ya an! Arkadaşlar bunu gece yarısı izlemeyin. Söyleyeyim şimdiden, izlemeyin. Gerçekten de ananı s**eyim senin. Senin gerçekten ananı s**eyim. Senin ananı s**eyim. Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber. Az kaldı. Senin krizimin bir damına şey yapma. Ananı sikeyim lan. Siktir git. Götüne koyduğum. Buradan da düşersen var ya, ben sövme işlememe başlatırım he. Acayip pis söverim herkese. Diyorum ki hepinizin on demeyeyim. Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. Bu videoyu gece yarısı izlemeyin. Kaç kere bağırdım çağırdım bence. O ses var ya, bu videoyu yeni at, yeni atacağım. Atarken gece gece üçte bunu izlerseniz annenizin öbür dünyaya geçiş portalını elde edersiniz. E, geçiş portalı da bembeyaz bir yer, kanatları olan bir yer. Anladılar. Cennet. Merak etmeyin ya. Estilanız okunur, merak etmeyin çocuklar. Bu ne işe yarıyormuş? He, daha hızlandırıyor. Şak hop şak hop. Şekerleri top bak. Arkadaşlar bunu iki yüz kere toplarsınız. Ay. Ben oyuna girdim de iki yüz lira nasıl oluyormuş? Neyse. yüz elli kere toplarsınız yani şekerlerden. Orada cadılar kutumunda bir şey alıyorsunuz herhalde. Oo, pembeler iki iki vuruyor. Hayırdır?
Düşmelik yermiş. Abicim bir şey söyleyeceğim. Hani biz şöyle yapıyoruz ya. Öyle yaparken biz en aşağı düşmeyelim değil mi ya? Ama var ya şu, bak en sonunda var ya yanlış bir hata yapıp en aşağı düşersem video bitti aga. Bir de arkasını koyacaksın. Shinobiro Golobiro. Neyse boş verin. Arkadaşlar bugün bunu çekeceğim ya. Bunun arkasından sinir, dünyanın en sinir krizi, ay dünyanın en sinir krizi Roblox oyununu çekeceğim. Burada anne bu böyle ellerini arkaya koyuyor ya. Bu benim emojim değil. Yani oyun öyle. Normalde ben direkt normal şey yapıyorum. Shinobiro, Golobiro, Turumero. <gasps> Ben şarkı söylemeyeceğim, vazgeçtim. Bunlar bana nazar değdiriyor. Ben söylemeyeceğim. Buna çarparsanız var ya beş elektrik yersiniz canınızın yüzde doksan gider ama. Ama var ya bak şu en sona kadar gelince var ya sana yüz milyon trilyon T L veriyor benim. Ben daha demin normalde benim sıfır T L'm vardı. Oradan gitti bir şey aldım. Bir de gizli yere gittim. Oradan bir dört, dört, dört yüz bin T L aldım. Geldim. Bir de video, video oraya çıkınca bitirmeyeceğim yani. Bir de şuraya merak ediyorum ben. Burası ne işe yarıyor? Şekerimi kap. Hayır! Hayır! Aa! Aa, aa, aa. Aa, tamam tamam abicim, tamam abicim. Abicim, abicim git götürürüm. Shinobiro, Golobiro, Turumero. Şira gelme. Gelme. Gitsin götünü seveyim. Ben o adamı sevmedim ama. Orada mı bekliyor lan götük? Çıkmış tamam gitmiş. Lütfen görünmez oldum deme ya. Şu an, şu an altıma sıçmaya az kaldı ama. Şaka değil, gerçekten az kaldı. Arkamda, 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 arkamda. Hop, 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 hop. Tamam sen, tamam sen abicim sen çık ya. Abicim sen çık, sen çık. Sen önden git. Babamın üstünde yürüyor. Bu şimdi Aa! Yine geldi, yine geldi. Orospu çocuğu geldi. Orospu çocuğu geldi. Aşağı atla, aşağı atla. Aşağı. Uy, uy, uy. Ne oluyor lan? Ben aşağı atlayamıyorum. An. Ben aşağı atlayabilecek miyim? Adam aşağı atmış.
Lütfen uçan halıyla gelme. Ananı ananı ana. Gelme, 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 gelme. Evet sen git. Sen git kardeşim ya. Tamam. Orada gitsin. O önce gitsin bence. Ben onunla uğraşmaya cüret edemem daha. Şu an var ya o, o karakterin ben anasını... Ya bekliyor orada, pusu bekliyor ya. Pusu atmış adam. Yemin var ya kafama atlarsa altıma sıçarım. Yemin sıçarım. Baksana. O zaman manksız. Gelme. <gasps> En aşağı mı düştüm? Ne oldu lan? Bekle. Ne oldu lan? O E yazacağım. Ne oldu lan? O E. Ne oldu lan? O E. Artist falan çekiyordum. Beni aşağı düşürmeye çalışıyorsun. Ne oldu lan? O E. O E'yi bilmeyen kişi bilmiyorsunuz yani. O E bu çocuk demek. Normalde biz direkt bu çocuğu diyoruz ama biz O E. Arkadaşlar Baldebek izleyen var mı? Ben şu an izliyorum. Şey e, şey olmasın diye, ses ses gelmesin diye sesini kapattım. Televizyondan izliyorum ama aşağı düşmekten sıkıldım. Gerçekten sıkıldım. Ha tamam, o aşağıda piçayla. Burada göremiyorum he. Ben aşağı... Bu niye öyle lan? Bu yüzde yüz bana vuracak. Yüzde yüz bak. Öyle bir öyle bir koşarak geliyor ki sanki sanki beni öldürecekmiş. Koş, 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 koş. Burada şaka değil. Yanıma gelirse direkt atarım bunu. Ben onu aşağı atacağım kardeşim. Benim içime bir şey indi ya. Ah! Tamam. Tamam abiciğim. Abiciğim sen gelme bana. Sen gelme. Sen orada kal. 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 Gelme. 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 Allah'ım inşallah aşağı düşersin. Amin. Allah'ım inşallah aşağı düşer. Götüklü yarak. Amin. Buraya ben sallayarak tutturdum. Burada tekte bak. Şöyle, şöyle, bir de şöyle bitti. İşte. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı.
Kız geliyorsa var ya. Neyse. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Bu en hızlı şeyi kazandı. Evet. E bu bitch de yine geldi. Ananı. Oy oy. Yaşa hay oy. Tamam tamam dokunmayın. Evet arkadaşlar, videomuz da bu kadardı. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bay bay. Ananı s**eyim. Götünü s**eyim. Götünü sikeyim. Amına koyayım. Götüne koyayım. Oy yuşu hay oy ay oy yaş. Çocuk sana bunu vurur. Orospu çocuğu aşağı attı beni. Senin. Ama şiş var niye bu? Evet arkadaşlar, maalesef on bin şey kazacaktık ama orospu çocuğu beni aşağı attı. Kendisi de aşağı düşmüş. Orospu. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Görüşürüz. Ya vurma.